Günün ekonomisi piyasalar geliyor ekrana. Dolar, euro ve Borsa İstanbul'da yükseliş var. Dolar altı virgül doksan yediden işlem görüyor. Euro ise sekiz virgül kırk yedi seyrinde. Borsa İstanbul bin beş yüz elli sekiz puanda. Altındaki yükseliş de sürüyor. Gram altın üç yüz doksan sekiz lira, çeyrek altın altı yüz elli iki liradan işlem görüyor. Tam altının fiyatı da iki bin altı yüz iki lira.
Otomatik e-imza.
Günün ekonomisinde piyasa rakamları ekranlarınızda. Dolar altı doksan beş, Euro sekiz kırk üç seviyesinde, Borsa İstanbul yüz endeksi bin beş yüz altmış üç puanda. Ve altın, gram altın üç yüz doksan beş lira, çeyrek altın altı yüz kırk sekiz lira ve tam altında iki bin beş yüz seksen yedi liradan işlem görüyor.
Yeniden dışarıda olmak.